Teybimizi taktık. Şimdi çok sağlam denilen Mimtek marka telefon tutucumuzda sıra. Bakalım. Bunun da kurulumunu yapacağım ve sonra videosunu çekeceğim arkadaşlar. Çok araştırdım. En güzelin bu olduğu söylediler. Çok farklı modelleri var. Ama en sağlamın bu olduğunu düşünüyorum. Bakalım. Şu anda taktım. Oldukça iyi. Şimdi bir gezintiye çıktım. Sağlam. Bunu en alta yapıştırdığınızda, koyduğunuzda yani sağlam. Normalde şuraya da alabilirdim. Ama teybimi etkileyecek. Şuraya kadar falan alan kaplıyor. O yüzden ben bunu bu köşeye aldım. Bu şekilde duruyor. Yani haritalar, telefonu direkt oraya bağladığımda bütün işimi görüyor. Onun dışında normalde başka bir telefon tutucu almıştım. Şuraya silikonu düşmüş. Yani kalmış, onu temizleyeceğim. Yaz aylarında falan sıkıntı çıkıyor yapıştırmalı, vakumlular. En iyisi bu şekilde tutturmalı. Kafam ağrımıyor. Ben tavsiye ediyorum. Teybim ve telefon tutucum, bunlar hakkında detaylı videoyu çektim. Kanalımda bulabilirsiniz. İşinize yaradıysa bir beğeni, bir yorum atmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.